Var. Eskiden de vardı. Bu çok eski bir zanaat. Yeni Pisagorculuktan beri gelen bir hikaye. Ama bunun Yahudilikteki kabalacılık, sayı gizemciliği vesaire ama bizde mesela özellikle batini gelenek, daha çok İsmaillik, efendime söyleyeyim, İhvan-ı Safa, Fatimi dönemi İsmailliği, bunlar da bu zanaat ki bunlar da kendileri de üretmiş değiller.
Fatimi dönemi evet.
Yani bu yeni Eflatuncu, Gnostik unsurlardan vesairelerden, bu hermetik gelenekten alınmış, tedariklenmiş. Orta Doğu bunlara yatkın bir coğrafya. Yani bütün kültürlerin beşiği olduğu için almışlar. Tasavvufta çok alıcısı var bu malın.
Hocam Said Nursi'de de var.
Evet. Son döneme geldiğimizde Said Nursi'de var. Mesela Said Nursi'nin
Kullanmış bunları. Oldukça fazla kullanmış.
pek piyasada bu yani yeni bu harekete girenlere pek önüne getirilmeyen bir kitabı vardır. Sikke-i Tasdiki Gaybi.
Gaybiye. Evet.
Hatta kitabın başında şöyle bir not da var.
Hı hı.
Ya ben bizim yakın çevredeki şakirtlere ben ölünceye kadar yayınlamayın dedim ama işte evi jandarmalar basıp kitap deşifre olunca mecbur yayınlamak zorunda. Kitap Cifri Tevafuk denen işte bu Hazreti Ali'ye verildiği söylenen Celcelutiye falan filan bilmem ne kasidesi de falan filan bir evham üzerine, ebced üzerinden şimdi şöyle yapıyor.
Dayanan, evet. Tabii, tabii.
Allah'un nuru semavat atıyor. Nur suresi 35.
Evet.
En fantastik yorum da orasıdır. Allah'ın nuru semavat gidiyor. Kemişkatin falan. Buradan başlıyor. Ebced biliyorsunuz Arap alfabesindeki harflere sayısal değer yüklüyor.
Evet.
55. Uymayınca rakam tenvini diyor. 2 nun sayalım, oraya da şunu atalım, çıkaralım, bölelim. Sonuç. İşte bu ayet benim doğduğum yere işaret etmektedir.
Tekabül işaret ediyor.
Şu ayet doğduğum güne, bu ayet benim Said ismime, şu ayet filan risaleme, bu ayet. Ya bu kitap senin ajandan mı kardeşim ya? Allah kainatı şimdi bir hakikati Muhammediye'de bu şimdi.
Evet.
Yani ben Kur'an'ı Said'in hatırına gönderdim.
Kesinlikle maalesef.
Bu ajanda mı yani?
Haşa. Haşa ya.
Ha bunu İsmaililer yaparsa batini oluyor, sen yapınca bediüzzaman oluyorsun değil mi? Yazık günah ya. İnsan azıcık dürüst olur ya. Doğru neyse doğrudur, yanlış neyse her yerde yanlıştır. Bizimki yapınca bediüzzaman, yani zaman daha eşi benzeri görülmemiş acayip bir adam. Öbürü yaparsa zanadıka, değil mi?
Evet.
Kefere, yazık günahtır ya.
Aynen.
Yazık günahtır.
Öbürü yaparsa batı mezhep.
Sana imla-i ilahi geliyor gökten, sen yazmıyorsun, yazdırılıyor. Seninki müberra, mücella oluyor. Onunki kafirce oluyor, öyle mi? Bu iki yüzlülük yani.
İkiyüzlülüktür, evet.
Bu ahlaksızlıktan bizim vazgeçmemiz lazım. Bu kitap bu baştan aşağı tahrif, baştan aşağı sapkınlık hocam. Açık söyleyeyim.
Evet.
İsteyen darılsın, isteyen gidiyor. Bunu söylerken o adamın Osmanlı'nın son döneminde ümmetin, Müslümanların imanlarını kurtarma yönündeki sahih gayreti varsa, ameli varsa ona da bir şey diyeceğim yok. Dediği risalelerin içinde güzel cümleleri varsa amenna, başımın üstünde. Bu da yanlış. Bu kadar net.